Dünya Şeker Tüketimine Dikkat Haftası'nın içindeyiz. Bugün İstanbul'da, Kadıköy'de bu kapsamda bir etkinlik vardı. Türk Böbrek Vakfı şekerin zararlarını bir gösteriyle anlattı.
Vücuda yük olan pastalar, ayağa prangayla bağlanan tatlılar.
Yavaş yavaş buraya sahneye geliyorlar. Acaba
Türk Böbrek Vakfı şekerin zararlarını performans sanatçılarının gösterisiyle anlattı. Bu hafta Dünya Şeker Tüketimine Dikkat Haftası. Şeker tüketiminin neden oldukları obezite ve diyabet riski İstanbul'da Kadıköy İskele Meydanı'ndaki etkinlikte anlatıldı.
uzun vadede aşırı şeker tüketimi en az Covid kadar tehlikeli, hatta bana göre uzun vadede daha tehlikeli. Çünkü iki yılda pandemide ölen sayısı ile şeker tüketiminin fazlalığından dolayı ve dünyadaki obezite artışından dolayı ölen sayısı çok çok daha farklı.
Diyabetin en çok etkilediği organlardan biri de böbrekler.
otuz yıl önce ben Türk Böbrek Vakfı'nda diyalize başladığım zaman yüz tane diyaliz hastamızın on beş veya yirmi tanesi şekerden dolayı böbreği bozulup diyalize girenlerdi. Bu dünyada da aynıydı. Ama günümüzde Türkiye'de, dünyada diyalize giren hastaların yüzde kırk kırk beşi sadece şeker hastalığına bağlı olarak böbreği bozulanlar.
Aşırı şeker tüketimi kalp damar hastalıklarına, göz sağlığının bozulmasına neden oluyor, birçok organa zarar veriyor.